Spor'u ağırlıyor. Atatürk Stadı'nda herkesin beklentisi ev sahibi takımın artık üç puanı alması ama Kocaelispor çok tehlikeli geliyor. Vuruşta top dışarı gitti. Orta içeriye bir kafa kalecinin üzerine.
Sıfır üç kırk.
Bir başka Diyarbakırspor hata. Müthiş bir pozisyon ama çok zayıf bir vuruş.
on sekiz.
Karşılıklı ataklar. İki takımın da gole yaklaştığı anlar. Bir kez Kocaelispor geliyor. Mehmet kaleye baktı. Çerçeveyi tutmayan bir vuruş. Köşe vuruşu orta. Kaleci çıktı, bir kafa dışarıya. İkinci yarıdan görüntüleri izliyoruz. Pas içeriye. Mehmet atladı. Gol pozisyonu. Kaleci çıkardı.
Helal olsun kaleciye la. Vallahi gittiydi var ya. Helal olsun kaleciye.
Müthiş bir pozisyon. Kocaelispor giderek çok daha tehlikeli ataklar yapmaya başlıyor. Büyük bir boşluk. Sağ çapraz. Şut pozisyonu. Bir çalım. İkincisinde vuruş dışarı gitti. Kocaelispor net fırsatları gole çeviremiyor. Yeşil siyahlar sürekli galibiyet golü peşinde. Vuruş defans. İkinci hamle mükemmel çıkartıyor kaleci. Üçüncü bir şans top ağlarda ama düdük geliyor. Orta içeriye. Maçın hakemi penaltı diyor. seksen dokuzuncu dakika karar penaltı. Kocaelisporlar itiraz ediyor, adeta isyan ediyorlar bu karara. Muhammed Ali işareti aldı. Fazla gerilmedi. Geldi, vurdu, gol. Diyarbakırspor'a adeta hayat veren bir gol. Kocaelispor ikinci yarıda özellikle net fırsatları gole çeviremedi. Bir penaltı kararı, tek gol üç puan Diyarbakırspor bir sıfır.
Evet, şimdi de vakit kaybetmeden maç sonrasına gidiyoruz. Bakalım maç sonrasında neler yaşanmış.
Yani zor.